Gel gel abi av var av.
Aha geleyim kardeşim dur.
Öldü.
Öldü mü?
Abi oyunda avlanırsan daha şey olur bizim için.
Tamam oğlum, oyunda avlanıyorum zaten. Başka nerede avlanacağım? Manyak herif.
<laughs>
Hayvanlar davardır. Ha, hayvanlar davardır değil.
Demedim mi?
Hayvanlar da vardır. Ha.
Ay, çok isteyen var bu arada gerçekten chatte.
Hani ben
Ay!
de böyle bir gülmek. Abi yem
Tamam abi.
Tamam abi.
lazım yem. Avdan dönerken de bir yem alsam mükemmel olur.
Tamam ben ha yem bir de tamam ben o zaman yemi market mi satıyor?
Evet.
Evet abi.
Ana haritada haritada kırmızı ha benmişim. Değerli bir av hayvanı zannettim. Ben çıktım. Benzinlik hırdavat.
Hareket ediyor falan.
Markete gideceğim. Şimdi ben size bir yem getireyim abi. Beni bir rahat bırakın da ondan sonra ben şu ava bir gideyim.
Ee, abi
Arkadaşlar biz bir araba daha almak istesek kaça mal oluyor bize?
biraz var.
Çok.
Çok.
Abi pa- pahalı ya arabalar.
Bir de şunu söyleyeyim. Evet evet.
Pick-up'lar
Ee,
Yalnız,
şeyler falan pahalı yani. Range Rover pick-up.
yalnız yem önemli.
ava gittiğin zaman şey de al abi kendine. Benzin de al. Sana benzin bidonu da verelim. Onu da benzin dolduralım. Ava gittiğin zaman.
Tamam kardeşim. Benden o kadar çok şey istiyorsunuz ki aynı anda ben şuraya bir gireyim ben bir dakika.
Ya olmadı iki kişiyle gidebilirsin. Bir kişi de alabilirsin.
Evren yem çok önemli.
Arkadaşlar siz orayı bir toparlayın bak. Yem nerede abi?
Okey.
Abi ben kereste yapıyorum sürekli.
Buğday çuvalı, süt, mermi, yumurta sepeti, su deposu.
Ben sürekli kereste yapıyorum. Ömer de şey yapıyor. E, odun kesiyor.
Sen benim canımsın. Sen benim canımsın.
Tamam.
<laughs> Sen bu ara çok avlanıyorsun. Dikkat et ayağına bok bulaşır Kadir'im. Ya
Yemler, tavuklarda yem yok.
Gizem öyle bir şey yok güzelim. Hayır öyle bir şey yok. Ne alakası var canım?
Tavuklar birazdan ölür.
Hayır bir kere avlandım tamam.
Yemimiz var ya.
Aldım avı.
Yok yemde.
Getirdik ya.
Aldın mı avı? Aldıysan tamam avlanmayacağım.
Domuzlar aç diye domuzlara verdim.
Domuzlar yeni geldiydi. Keşke vermeseydiniz ona ya.
Allah Allah.
<laughs>
Onlar da aç.
Hayır av... Ne? Arkadaşlar şimdi ne yapıyorum ben? Bir dakika benim dikkatim dağıldı.
Şimdi susadılar hatta.
Ee, abi yem al.
Hı.
Yem.
Sen çok güzel avlanıyorsun abi.
Ben ben çok güzel falan avlanmıyorum. Öyle bir şey yok. Yem, yem çuvalı. Buğday çuvalı mı alıyorum?
Evet.
Ağustos'ta seninle Amerika'ya gidelim.
Evet abi.
Abi ben şuradan Beyşehir'e gidip de çocuğu alıp gelemiyorum ama sen bilirsin. Olur gidelim. Buğday çuvalına kaç tane alayım? Paramız var.
İki tane al abi.
Abi üç tane üç tane al abi.
İki tane alayım mı? Üç tane aldım arkadaşlar.
Üç tane al.
Kasa.
Evet.
Alışveriş için teşekkürler. Geri. Siz benden şimdi başka ne istediniz?
Hmm, başka var mı aklınıza gelen bir şey?
Adam marketteyken söyleyelim de daha sonra eve gelince şey olmasın.
Ya şey benzin
Yapılar
E, metal gerekiyor
dolduracaksın.
yapıldı mı?
mu?
Metal falan.
Metal şu an gerekmiyor.
Evet, ben de onu soracaktım.
Şu an
Nasıl gerekmiyor?
Tamam o zaman.
metal gerekmiyor.
Kümes için lazım değil mi?
Kardo çok pahalı metal. altı yüz lira alacak.
Sıkıntı yani. Şu an şey yapmamız gerekiyor. Birikim. Ya da e, bir kişi Kadir abiyle gidecek, görev yapacağız, anladın mı? Bir yandan. Hem görev hem av yapacağız.
Aa.
Hı hı.
Mantıklı aslında bu.
E, işte bak e, birisi pasif sürekli avcı, iki kişi de o- oduncu olması lazım. Odun kereste, odun kereste.
Birileri birilerine
Okey. Öyle yapalım o zaman. İki kişi ava çıksın, iki
Bak
küsüyor, bir şeyler oluyor.
kişi kereste yapsın.
Şu
tamam.
Ben okeyim fark etmez ya.
Kadir abiyle
hayvan sistemini bir oturtsanız da öyle bir girseniz hem ava hem şeye göreve.
e, hayvan sistemini ne, neyine
Şu an
Yani hayvanları
oturtacağız?
hayvan sistemi okey.
hani her şey şu an okey mi?
Evet evet. Yani domuz tamam.
Evet evet.
İnek ya tavuklar
Tavuklar da dahil.
Evet.
için alamayız çünkü paramız yok. Onun için de görev yapmamız şart. Anladın mı? Pasif gelir elde etmemiz şart. Mecbur.
Rumi, bir şey sorabilir miyim kardeşim sana? Sen bu oyunları oynamıyorsun.
Evet.
Sadece izleyerek mi öğreniyorsun?
İzliyorum.
Vallahi helal olsun kız.
Evet. Evet. <laughs>
Aferin sana vallahi. Arkadaşlar bak burada bu ne çirkinlik bu.
Teşekkür ederim.
Hocam alo. Kimsin sen? Bu ne?
Vize ne, ne demek şey?
Bu ne hocam?
Efendim abi.
Bak.
Ne bu?
Efendim abi.
Böyle mi konuştuk biz?
Abi bunları ayırıyorum çünkü hepsini taşıyacağız oraya.
Bak bir daha böyle dağınıklık istemiyorum ha.
Taşıyacağız taşıyacağız abi.
Şunları, yemleri nereye koyacağım ben?
Bu adam güven hastası yapmayın.
Abi onları ahırın e, önüne koy.
Ne yapayım?
E, şey bittikçe ahır ahır bizim ahırın. Bittikçe domuzlara veririz.
Birinde tavuklara, birinde tavuklara.
Bir tane tavuk. Evet evet.
Evet. Ahır ve tavuk.
Tavuklara. Tavukları ben hallediyorum.
Şimdi e, güzel kardeşlerim. E, işimiz bitti mi? Avlanmaya gidiyor muyuz? Avlanmaya benimle biri geliyor mu?
Abi gelecek.
Evren, sen Kadir abiyle avlanmaya gider misin?
Okey. Ama şey yapabilir misin kanka?
Çok güzel.
Tavuklara yem yapabilir misin tavuklara? Yem, yem ya da şöyle yapayım.
E, yaparım.
Bekle. Şimdilik ben yemi ortaya atacağım.
Ka- tavukların yemliği var zaten. Bak bak.
Yok yemlik yok. Suluk var kanka.
E, sol tarafta var.
O suluk.
Ha,
O suluk.
O suluk.
Tamam. Şöyle yapayım. Şu şekilde idare eder şu anda.
tamam.
Oradan yerler.
Ne yaptın şu an? Ha, yere döktün.
İçinde açtım tavukları. Tamam. Hadi gidelim abi.
Tamam. Tamam tamam.
Ee,
Bu kadar. Siz şimdi av yapın isterseniz. Biz de o- odunları sürekli yapalım.
benzin var mı bizde?
Benzin yok. Yok.
Dönerken de benzin doldurursunuz.
Tamam o zaman. Dur. Kadir abi nerede? Ha, şurada.
Ben buradayım.
Bir saniye abi. Abi gidelim benzin dolduralım ilk başta.
Değil mi?
Benz.
Benzinliğe gidiyorum o zaman.
Evet abi benzinli.
Benzin.
Benzin. Hadi Ömer çıkmaya yer arıyor ya.
Benzinliğe gittiğimiz zaman bir de görevleri yapalım abi.
Ne yapayım?
Benzinlikten sonra görev yapalım. Para kasalım.
Görev yapalım. Olur. Olur.
Ufuk.
Yaşlı bir teyzemiz var. Rumi diye adında. Onun yumurtaları falan istiyor.
Abi.
Bir şeyler istiyor.
Ufuk kardeşim sen YouTube YouTube yapıyordun, intro yapıyordun amına koyayım.
Yapalım.
Ne oldu?
Şu anda YouTube verilmedi bana. Ben onu bekliyorum.
Ya işin gücün hikaye ya.
Evet.
Hey var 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 yok.
Abi ben bekliyorum.
Nasıl verilmedi? Var var.
YouTube verildi. YouTube var da e, nasıl yani?
Heh.
Ben nasıl YouTube YouTube video yapayım şu an?
Kardeşim peki sen bir in- intro, outro, bitiş mitiş yaptın mı kardeşim bunları?
Şey yok.
Hani?
Abi ya, yapılır. Şu anda bekliyoruz.
Yapılır değil mi? Tabii yapılır amına koyayım canım.
E,
Bence de yapılır da.
Ben bir hemen geliyorum. Hemen geliyorum.
Hallederiz.
Yapan var mı?
ben, ben yayından sonra bir fikrini alayım yapalım abi.
Aslan abi ne yapalım? Bir zahmet. Rüya sen niye Discord'a gelmiyorsun? Gel de şu insanlarla bir kaynaş kardeşim. Bir gel ben geldim de. Bir tanış. Değil mi?
Bir selamünaleyküm.
Zaten onun mikrofonda bir sıkıntısı mı vardı?
Abi.
Ben mi yanlış hatırlıyorum?
doksanlar pop müzik. Yazımı.
Benim nerede?
Abi ben bir şey söyleyebilir miyim? Arkadaşlar bak ben zaten iyi değilim. Benim psikolojim zaten sıkıntılı. Neşet Ertaş beni şu an boğdu.
Aman aman.
Vallahi iyice şu an hakikaten gidip içesim var. Bu, bu işi bir çöze- çözelim. Nasıl çözelim?
E, onu bir tutmak.
Ben Temmuz'da geleceğim abi, ayarlarız onu.
Discord'a gel kardeşim.
F P S'e de girdim ya.
Tamam güzelim.
Nasıl çıkıyorduk bize F P S'ten?
Şimdi ne, ne dinleyelim ya?
Chill böyle abi, takılmalık.
Discord'da siz bana müzik bulacaktınız amına koyayım. Dur bakayım moderatörlerim.
Doks- doksanlar Türkçe Türkçe pop abi.
Ben attım sana abi.
doksanlar Türkçe pop. Al bakayım bunu.
Baktın mı sen abi müziklere?
Bakmadım.
Ha.
Biz Naz'la şey yapacağız abi sana.
Yap.
Playlist.
Yapın oğlum tabii.
Ben sana bayağı attım.
Ben bekliyorum.
Attım.
Aha. Aha vallahi bu iyi bak. Ha. Tamam. Hadi bin kardeşim, ne yaptık? Bir doldurdum hepsini.
Bitti bitti abi. Abi yukarıya doğru çıkar mısın?
Aferin. Yukarıya doğru çıkar mıyım? Çıkarım.
Devam et abi yoldan.
doksanlar Türkçe pop her şeyin ilacıdır.
Ömer ne yapıyorsun şu an?
Abi sağdan yoldan şeye gideceğiz. Göreve gideceğiz. Bir şey mi lazım?
Yukarı doğru çıkar mısın değil mi oğlum?
Ömer?
Efendim?
Ö- Ömer'e dedim de Ömer yok
Nereye
Ha, pardon pardon.
ya.
gideceğiz şimdi?
Abi hem av bakıyoruz. Av bakarken de yavaş yavaş pek hızlı gitmeyelim. Tamam mı? Ee, av bakarken de bak geyik var karşıda.
Tamam. Nerede lan karşıda? Nasıl gördün?
Dağda, solda, sol üstte, sol üstte, sol üstte, sol üstte.
Gördüm.
Gördün abi. İnelim.
Gördüm.
Peki oğlum bak.
E, Ömer şunu yapalım.
Bak görüyor musunuz arkadaşlar, tek mermi.
Biz şu e, alsak.
Allah.
Helal olsun be.
Vallahi bravo.
Bunları alalım ya.
Benzinler nerede yani? E, benzin sizde mi bidon?
Değil mi benzin?
Benzin bidonu bizde. Benzin yok çünkü.
Hangi odaya geleyim?
Çok az kaldı.
Rüyacığım.
Diyorsun.
Güzel kardeşim anla. Discord'a baksan bence anlayacaksın hangi odaya geleceğini. Nereye sıkan lan?
Abi gel gel abi gel. Daha gel daha gel.
Neredesin?
Burada ar arkamda. Gel abi. Şahin gibi yemin ediyorum. Görüyor musun? Görüyor musun abi gözleri?
Ola paspasını gibi. Eylül sen de gelsene. Sen ne yapıyorsun?
Ben de konuşuyorum.
Gel burada seni çok ilgilendiren insan da var. Bence gel. Değil mi Evren?
Benim değil mi o?
Gelsin canım, nasıl isterse kendisi. Bir şey diyemem tabii.
Oğlum salak sana izin veriyor mu diye mi sordu? Kız tabii istediği yere gelir. Tabii ki gelsin diyeceğim.
Abi canım.
Güzel bir şey söyleyeceğim burada. Tam hayvansın.
Ya biz zaten konuşuyoruz ya ondan dolayı. Fark etmiyor bana.
Nasıl ya? Nasıl şu an çiftliğimizle uğraşırken sen başka şeylerle de mi uğraşıyorsun? Ah bir skandal daha.
Yani benim.
Skandal.
Gerçekten bir skandal daha.
Abi ben ona
Bu kanalda neler dönüyor ya? İnanılmaz.
Kadir beni evlendirirsen sana bilezik takarım.
Tek şu an modu.
Mert kızıyor abi. Allah'ım. Şimdi yukarı mı gidiyorduk biz?
Gel gel tamam bir şey demiyorum. Gelin hadi gelin.
Sağa doğru. Sağa doğru abi. Arkaya.
Kime göre sağ, nereye göre sağ?
İşte evrenden benzin
Allah.
Evren.
bekliyoruz biz de. Meğer nelerle uğraşıyorsun.
Evet. Evet. Evren.
Sen uğraşmıyor musun?
Abi
Şöyle yapalım. Kadir abi Kadir abi tek başına
Vallahi uğraşıyorum. Dur bakayım. Uğraş, bir daha uğraşmam gerekiyor mu?
e,
Gerekiyormuş. Ben de uğraşıyorum aynı zamanda.
ben getireyim benzin size. Kadir abi şey yapsın.
evet evet Kadir abi tek başına avlansın, sen bize benzin getirir misin Evren?
Tamam okey. Kadir abi sen
Ben ben
Tamamdır. Teşekkürler.
aramamı devam et. Bak, bak.
avlanıyorum zaten. <laughs> Efendim? <laughs>
Gel gel abi al bana.
Aha gelin kardeşim dur.
Öl.
Öldü mü?
Abi oyunda avlanırsan daha şey olur bizim için.
Tamam oyunda avlanıyor zaten. Başka nerede avlanacağım? Manyak herif.
<laughs>
Ben gittim abi. Buralar sana.
Kadir beni de eversene be.
Abi hazır elindeymişken. Beni de
Arkadaşlar.
Aa, ne oluyor ya?
Ne oluyor? Ağzımdan bir
Ne oluyor lan tam
müracaat var.
şey kaçacak diye çok korkuyorum.
olarak?
Hayır belli ki müracaat var. <laughs> Evet abi.
E, çok isteyen var bu arada gerçekten chatte.
Aa!
Arkadaşlar böyle bir hizmet.
Lan biz de Türk'üz lan. Heh, anlayın.
Bir şey söyleyeceğim. Kurtu avladım. Abi kurt.
Çok üzücü oldu tabii.
Can sağ ol kardeşim benim.
No.
Bu kurt ne olur şimdi?
Yenir.
Sal saldırı yenir, satılır.
Hayır.
Derisini yüz.
Yenir yenir.
Evcilleştirilemez abi. Ben onu biliyorum ya.
Tamam.
Niye Minecraft'ta evcilleştiriyorduk?
Ya o mu sence bahsettiği?
Arkadaşlar ben şu an ben şu an av, a, tek başıma avlanıyor muyum?
Türkiye zincir vurulmasın.
Bunu bir bilebilir miyim?
Evet.
Ne abi?
Abi sen tek avlanıyorsun.
Ben şu an tek başıma avlanıyor muyum?
Evren bize benzin getirmesi gerekiyor.
Hı hı.
E, kereste makinesi durdu şu an.
Evet.
Tek kereste atacağım, duracak. Durdu.
Durdu.
Çalışmıyor.
Benzin mi yok?
Atamadan durdu. Evet.
Evet, benzinimiz yok. Bitti.
Ben size benzin getireyim diyeceğim.
Şu anda e,
Bidon yok.
Ee, ben de bidon abi. Ben bıraktım ya seni, o yüzden bıraktım. Sen hiç yorulma.
evet evet.
Kendini yorma diye.
Sen şu an
Sen, sen şey yap abi. Avcılık yap. Sen takıl. E, biz e, şey yapıyoruz. Hallediyoruz.
Ben şu an koşarak
İkinci bir bidon alınsa
E, e- Evren benzin getirecek.
geliyorum çiftliğe. Öyle yapacağız zaten de.
İkinci bidon, evet, mantıklıymış.
Ama şu an bir tık gereksiz, para az yani ondan.
devir daim yapılır en azından.
Değil. Hiç gereksiz değil. Şu an çok mantıklı geldi. Biz niye ikinciyi almadık?
Ama para lazım.
Çok mantıklı geldi. Bana da aşırı mantıklı geldi.
Devir daim yapılır en azından.
Abi kümes alacağız.
oyunda petrol kokusu var mı?
Abi bu oyunda şey yok ya, zombi yok. Çete Osman abiye cevap verdim.
Osman abi bu oyunda zombi yok. Olmasın zaten abi. Zombi ne abim ya? Allah aşkına ya.
Burada da eksik kalsın.
Her oyunda var. Chill bir oyun.
Arkadaşlar ben av bulmakta zorluk yaşıyorum sanki ama. Aha aha gel buraya.
A- Abi ağaçta da arı kovanı da görürsen söyle de onu da yerini bilelim.
Ya bir dur da bir dur. Ne arı sevdası ya.
Belki para sevdası diyelim biz ona. Çok iyi para kazandı.
Ya dom- domuzdan bir iyice kazanın. Sonrasında girişin arıya.
Ben bir, ben bir kere domuz belasına bulaştım. Dediğim gibi elli elli beş tane
Zombi yerine Kadir var yetmez. Eğer bunu yaş olarak söylüyorsan Osman abi benden yaklaşık beş altı yaş büyük.
Aa,
Hani bilginiz olsun da
elli elli beş tane domuz oldu. Öldürdüm öldürdüm bitmedi.
Gizem Hanım.
Bir de sucuk yaptık onları.
Sizde sizin çıtırlığınız da eskidendi.
işte.
O, o iki bin on dokuzdaydı. Artık senden de geçiyor yavaş yavaş hocam hani. Haberin olsun da. Yanlış mıyım? Modlar onaylayın beni hemen.
Doğru diyorsundur abi sen kesinlikle
E, ke- kes- kesinlikle.
Teşekkürler.
ama o, o arkadaş da galiba mod ama neyse tamam.
Öyledir eminim.
On, onaylarken de bir aklınız çıktı değil mi?
<chuckles>
İşte öyle.
Evet.
E, evet. Biraz.
Burası bizim çiftliğimiz değil mi? Onay.
Abi ben evi yıktım.
Teşekkürler.
Peki abi playlist çok solid değil mi böyle? Kulak yormuyor.
Şu anki mi? Şu anki mi?
Evet abi.
Şu ankine bayıldım.
Aha.
Ama ben bunu sizden açmadım. Siz açtınızsa öyle bir playlist sizden açayım. Attınızsa.
Yok yok abi biz daha yapmadık. Yapacağız biz onu yarın falan.
Tamam, ben bunu YouTube...
Benim finalim var da şey yapamıyorum.
Aa, benim bu arada yüksek lisans hayatım bitti arkadaşlar. Geçmiş olsun. Ayıların... Ye- Aa,
Nasıl bitti abi?
Nasıl?
Can göstersene.
Abi bekler misin beni? Ben de geliyorum çünkü. Koşarak geliyorum ama.
Adama.
Nasıl bitti abi? Yüksek lisans hayatım.
Nasıl bitti abi?
Ha, Osman abi bu işler böyle. Bu işler böyle. Nasıl bitti biliyor musunuz? Ayın yirmi sekizine yetiştirmem üç, gereken üç tane ödev var. Yapmadım.
İki günün var.
Ama <laughs>
Yapmadım.
Evet.
Ne abi ödevler?
Çok benzer akademik hayatlar.
Belki bizim elimizde vardır.
Yok. Yok kardeşim yok. Ya, geçti.
Yok, bir denendi o galiba.
Ya denenmedi bile, geçti o iş. Nereye gideyim bir tane?
İşte sor, sor, soruldu ama.
Abi dümdüz git. Hırdavatçıya gideceksin abi.
Haritanın üstündeki toprak yol. En soldaki yol.
Oy, evet evet oraya götüreceğim zaten.
Şurası. Şu an Hırdavatçı'ya mı gideyim önce?
Ama evet ilk önce bir bak dur abi dur.
Aa!
İyi çarptılar.
Cani lan bunlar.
Kaza yaptı oradan anladım. <laughs> R P sesi geldi orada.
Kardeşim sen
Yok.
Ranch Simulator anlık.
<laughs>
sen şey yaptın mı?
Burada yolunda kaza.
Ne abi?
Sen neredesin şu an?
Yanındayım.
Ben sana gelecektim. Bir tane böyle tek tek uğraşmasan ya.
Ha arı var. Arı var.
Arı var.
Arı var.
Arı var. Ne yapalım?
Arım var. Hemen hemen kör. Hemen kör.
Yapacağınız bir şey yok ki şu an.
Ama nerede var?
Sesini mi duydum bir tane?
Evet evet evet.
Gidip sokturacak kendini arılara.
Allah, elimle yapışırım böyle var ya.
Sever. Ananı satayım.
<laughs> İyi.
Vallahi arı var.
Vallahi ben de duyuyorum.
Artık koynuna beni karan.
Burada farklı bir tane ağaç var galiba ya.
İşte şu.
Ama ya.
Bak burada değil mi? Şu ne abi?
Ben bu ağacı görmüyorum. Ben,
Aa canım gidiyor.
bende bu yok.
Abi o dumanı basmadan onlara yaklaşmayın.
Gider.
Evet evet.
Can...
Evet işte dumansız şu an bir şey yapamazsınız.
Mahvederler.
Evet.
Duman da ucuz arkasından ya.
Evrencim evetse biz niye heyecan yaptık kardeşim arıya? Dumanımız yok, hiçbir şeyimiz yok.
Alırız da. Burayı abi bak ben burayı görmüyorum. Nerede bilmiyorum. Ağaç var burada galiba.
Ben görüyorum. Evet.
Heh, burayı alacağız.
Hep deşer.
Alalım.
Tamam mı? Onu en son ya da şimdi gider alırız. Hatta markete gidelim abi. Market kapanacak.
Tamam.
Market sağımızda.
Şu an ben markete mi gideyim?
Evet.
Hı.
Burada garip bir yol var ama ayrısı var. Tamam. Yankı ile Arda da senkronize bir şeyler deniyorlar herhalde. San. Aa. Ali de katıldı.
Ne oluyor?
Aa. Hey hey hey. Ne alıyoruz kardeşim?
Abi dur çevireceğim.
Rüya hala gelmedi değil mi? Misafirler gitti çok şükür. Aga be, evlenemeden gitti mi?
Abi
Olsun. Heh.
kovan çerçevesi al iki tane. Yok bir tane. Yo onu alma. Dur bir dakika.
Kovan çerçevesi mi?
Evet ama bir saniye alma abi.
Niye almasın ya?
Tamam almıyorum.
Hmm, doksan beş lira.
Paramız yok bu arada.
doksan beş lira.
Ben diyorum acele ediyorsunuz diye.
Abi
Hemen iki tane odun satalım.
Rüya odada da ses vermiyor abi.
Avet satın ya. Avet satın.
Yok.
doğru dedin.
Gelin e, kalas satalım. Bizim çok kalasımız oldu.
Yok odun.
Bize
Dur dur.
Yok be.
bu çok e, şimdi
Yok kalas satılmaz da.
Çok da
Avet satalım.
zaten satılıyor.
para etmiyor zaten.
Hani e,
Ama
Abi oyun sana ben hediye edeyim, sen geç oyna ya.
çok fazla var zaten ya.
Vallahi ben de <laughs> piyasayı benden iyi.
Bak bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şu Neşeli Mısır var ya, Can. Can bu oyunu çok iyi biliyor gibi duruyor bak. Çocuğun yorumlar müthiş. Acele ediyorsunuz diyor.
Çok bilgili bir abiye benziyor.
Bana, bana ben de aynı şeyi söylüyorum ama lafım dinlenmiyor, ne yapayım?
Bak Rümi'yi kimse dinlemedi. Rümi kardeşim de söylüyor.
Sakalım yok diye belki.
Evet. Tamam arkadaşlar.
ama şöyle bir şey var abi.
Bak biz. Heh.
Ben biraz speedrun yapıyor gibiyim ya.
Söyle.
Ee, arı pasif gelir bizim için baktığın zaman.
Tamam. Aldım. Arkovan'ı aldım kardeşim bir tane. Paramız bitti şu an bak. altmış dolarımız var.
Asla altmış dolar.
Yandık.
üç yüz on yedi liramız var abi.
üç yüz on yedi dolarımız var abi.
Ha, ben alacağım.
Tamam ben sizi denedim.
Kovan çerçevesi mi aldın abi sen bir tane?
<laughs>
Bir tane aldım, arabaya koydum.
Ben de üç tane daha aldım.
Üst üste koymuyor değil mi?
Koyuluyor.
O kadar çillik yeter benim için. Abi etiketlenmiş.
Sevginin anlamı yok.
Nereden etiketlendim ben?
Üst üste koyulmuyor oğlum. Nasıl koyuluyor?
Koyuluyor abi, ben üç, üçüncüyü
Papra,
Neyse sen koy.
koyuyorum şu an.
Tamam sen koy.
Papra etiketlemişler ya.
Abi biz yatak aldık mı?
Ben, ben de
Ne aldık mı?
Aldık galiba.
var.
Yatak.
Aldık aldık.
Almadık. Aldık. E aç. A- bunu açmayayım değil mi?
Yok açma abi.
Işığını bir söndürür müsün bir tane?
Abi.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Ben de var.
Abi gidelim. Pardon. Pardon. Bu şu oraya kadar zaten.
Sen sür ya, ne fark edecek? Neresi olduğunu hatırlıyor musun?
Evet.
Hadi bakalım.
Minik info abi.
Bir yeni bahsetme. V L sohbet.
E, Rüya odada.
V L sohbette ne bahsedildi?
Ne?
Abi pop flash atacak var mı diyorsunuz ya.
Everyone mı atmışlar?
V R atmışlar.
Hayır, ben de beni etiketlemiş biri abi.
Kadir abi.
Bizzat beni etiketlemiş.
Ha, et whitelist.
Whitelist'te etiketlemiş.
Ulan Mert. Ulan Mert.
Maxi.
Kadir abi.
Evet. Heh.
Şunu ağacın dibine koyar mısın?
Hangi ağacın?
Arı kovanın olduğu ağacın abi.
Bu ağaçtaydı. İşte burada.
Burada bir yerde arı kovanı.
Burada gördüm.
Ha, koy abi.
Ulan.
Bir saniye. Koydun mu? Aç onu. Ha.
Koydum, açtım.
Şu- Şununla da al abi bak. Yere bırakıyorum. Şurada bıraktım. Arıları al onu.
Hop.
Aldın mı?
Aldım.
Tamam, hadi gel abi. Gel abi gel.
Çok iyiyiz la.
Kapat oğlum, duman boşa gidiyor.
Kapatacağım kapatacağım.
Boşa gitmez ya.
Evet. Aynen pek bir şey değiştirmiyor ya.
Eskiden gitmiyordu. Değiştirdilerse. Bilmiyorum.
Allah. Yankı Arda'yı buğuladı. Modlar arasında kavga.
Hayır.
Kavga. Dövüş.
Omzuma
Allah, dünyanın en güzel şarkısı çıktı.
Ne çalıyor acaba?
Bunları nereye koyacağız?
Evet, çalıyor, merak ettim.
Yok mu kaldı? Aga be.
İstersen dağlar dağlar yerinden oynar çalıyor Ömer.
Şimdi ne yapıyoruz bunları Evrencim? Evren, Eylül'e yazacağım diye bak cevap vermiyorsun bana.
Yok abi yok.
Ayıp be. Ayıp be.
Eylül biraz yoktan bakmıyor bize.
Abi bunları bir şey yapmayacağız. Bekleyeceğiz. Burada şey kuracağız çünkü arı kovanı kuracağız.
Peki
Ee, biz yatacağız şimdi. Yatmaya geldik sadece.
sen bunları sattın mı etleri?
Neyler abi?
Etleri
Sattık ya abi. Şeyde, markette.
sattın mı? İyi hadi yatalım o zaman.
Evet.
Yatalım uyuyalım.
Makineyi kapattı.
Seni kapalı Ömer ya.
Kapalı mı?
Yatağı nereye koydunuz?
Şey, çadırın yanında şişme yataklar.
Harbiden yatak nerede?
Rezilliğe bir bak hele.
Oynar oynar.
Arkadaşlar siz geliyor musunuz?
Abi yağmur yağmıyor. Yıldızın altında işte.
Yayının sesini açınca bize geliyor abi şey.
Aa.
Müzik. Kalbim bir tek aşkı.
Yankı bak şu rüyaya bir yardımcı olur.
Ha, hayvanlar da vardır değil.
Et yemedin mi?
Hayvanlar da vardır. Ha, mantıklı.
Yememiz için evet doğru.
Et yemedin.
Hı hı.